Hayır hayır. Şey <laughs> şöyle konuşuyor ya.
Mıngı camdan geliyormuş. Annem öyle söylüyor.
yüzde yüz doğal ve katkı zeka gelişimine yardımcı olur. Koska tahin pekmez. Herkes için vazgeçilmez.
Seni yememem çok kötü.
Ey insanlık! Maya takvimine göre yirmi bir Aralık iki bin on ikide dünyanın sonu gelecek.
Şirince.
İnsanlık ne yapıyoruz? Halle yemiş bunlar. Dünya umurlarında değil be. Yürü, yürü sen de yürü.
Herkese bir halle oluyor.
Çok çok garip bir reklamdı ya. Sıcı bir reklam yani.
Ne oluyor ya?
Beyefendi kusura bakmayın, bu ürün satıldı.
Satıldı mı? Evet, ben aldım.
Abicim bunu mu buldun alacak?
Siz koparken dinledim. Bu ürün çok güzel.
Abicim.
İki adam.
Gözünü seveyim, sen bunu alma, ben sana bunun daha ucuzunu bulurum.
Ben araştırdım. En uygunu bu. Konuşmayın siz.
Oğlum Celil bir dur ya.
Kop kop.
Abicim madem bu kadar ucuzdu bize niye söylemiyorsun?
E, sormadınız ki.
Ya ne yapıyorsunuz siz arkamda kapkaççı gibi?
Kapkaççı değiliz abi biz, kopkopçuyuz.
Kop kop. Teknosa, herkes için teknoloji.
Bu çok güzel hareketler bundan, bunlardan sonra Türkiye'deki şeyler böyle mizah programları hep yokuş aşağı gitti ya. Güldür güldür falan filan. Ne oluyor amına koyayım ya? Kafamızı. Heh.
Şarkı güzelmiş ha.
Neydi bu? Natimex miydi?
Ha.
Natimex.
Ulan yine yine hatırladım lan.
Ama adamı gördün mü?
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Animasyon patlaması olmuş reklam. Bayağı projeksiyonlu reklam aynen.
En güzel bacaklar kimin? Bacaklar?
Aa.
Sizin. Elinde ne?
Dondurma.
Ben sana ne dedim?
Ben dondurma.
<laughs> Çaça'nın teyzesi.
En güzel bacaklar kimin?
Harbiden.
Bacaklar?
Sizin.
Elinde ne?
Dondurma.
Ben sana ne dedim?
Ben dondurmamı yerken erimesin dediniz.
Ah, bu dondurma erimesin. Erimesin gerekiyor.
Teyzeme bak amına koyayım.
<laughs> Ve ilk kan gelir.
Sen kimsin?
Daikin. Artı elli derecede
Harbi ilk kan bu arada.
Bu Daikin.
Daikin.
Lan teyzeme mi lan piç?
Dondurma dilinde dondu.
Dünyanın klima uzmanı Daikin.
Mobilyacı.
Reklamlar full ağır sıcı ya. Ağır yani.
Mobilyacı. Avukat.
Avukat süper.
Bankacı.
Bankacı harika. Ali senin baban ne iş yapıyor?
Usta.
Usta. Ne ustası peki?
Helal olsun ustası.
Helal olsun ustası.
Evet, benim babam helal olsun ustası.
Helal olsun usta.
Ne diyorsun oğlum sen <laughs> falan diye böyle hoca. Hoca biraz daha üstüne gitse.
Helal olsun be.
Helal olsun usta be. Çok güzel olmuş.
Helal olsun usta.
Ne demek? İşimiz bu.
Helal olsun be usta.
Helal olsun be.
Salak çocuğa bak, herkes helal olsun diyor diye helal olsun ustası zannetmiş.
Helal olsun be.
Babaya bak.
Helal olsun.
Helal olsun be usta. Helal olsun usta be.
Benim babam helal olsun ustası.
Diyor ustaları.
Yani şimdi benim çocuğum bana sıcı ustası mı diyecek? Yine bir sıcı daha. Hem de sıcı şakasıyla.
Abonen çıkıyor.
<laughs>
Türkiye'yi pırıl pırıl boyuyor, yeniliyor. Türkiye'de ustalarına elli beş yıldır helal olsun diyor.
Helal olsun.
Martılar hür, deniz derin, kavunlar da dilim dilim. Benimle Rocco sıkı sakız çiğner misin?
Ne alaka ya?
Rocco sıkı şeker hatırlıyorum. Sıkı sakızı hatırlamıyorum da sıkı şekeri hatırlıyorum ben. Böyle yuvarlak oluyordu yine böyle bir kapta.
Yeni Rocco sıkı sakız kavun. Benimle çiğner misin?
Ben Ali Ağaoğlu. Burası İstanbul Ayazma.
<laughs>
Burada üç bin yüz konutluk yeni bir yaşam merkezi kuruyoruz. yüzde seksen yedisi yeşil alan olacak. İçinde golf sahası bile olacak. Hep hayal ederdim. onuncu kattaki evin bahçesi.
Oğlum bir dakika lan, burası Ayaz Ağa mı dedi?
Evet.
Ben Ali Ağaoğlu. Burası İstanbul Ayazma.
Ayazma diyor.
Ayazma.
Burada üç bin yüz konut.
Burası Maslak bin dört yüz elli üçün reklamı falan zannettim bir an. Ayazma neresi lan?
Ben de Galatasaray stadının orası sandım.
Ayaz Bağ demiyor mu?
Ayazma diyor. Ayazma. Ayaz Bağ değil ya.
Ayaz Bağ'mış, Ayaz Bağ.
Ayaz Bağ diye bir yer mi var? Ben Ayazma diye bir yer biliyorum da Ayaz Bağ diye bir yer bilmiyorum.
Hayır, ben Ayaz Bağ dedi zannettim.
Bence de Ayaz Bağ.
Ayaz Bağ diye bir yer yok bu arada. Ayazma diye bir yer. Bizim Üsküdar'da Ayazma diye bir semt var.
Demek ki orası.
Başakşehir'miş. Başakşehir. Başakşehir.
Golf sahası bile olacak.
Değil ki orası.
Hep hayal ederdim. onuncu kattaki evin bahçesi olur mu? Yaptım, olacak. Çünkü bu ülkede herkes havuzlu, güzel,
Burası Başakşehir ya. Çünkü burası olimpiyat stadı değil mi? Şu gözüken yer.
Ha, Atatürk
Aa, evet evet.
Tamam oğlum, burası Halkalı, Başakşehir falan o taraflar.
Evet, evet.
İki telli taraf aynen.
Kaliteli bir evde oturmayı hak ediyor. Burada havuzlar olacak. Bir tanesi tam yüz otuz metre.
Oldu mu bu proje bu arada? O taraflarda oturan var mı? Böyle golf sahalı, havuzlu mavuzlu.
Oldu dostum.
Gerçekten mi dostum?
Evet.
Gittin mi o tarafa?
Ben hep o taraflardayım biliyorsun.
Biliyorum dostum. Doğru. Hoş geldin bu arada.
Hoş bulduk. Çok yaşa bu arada.
Sağ ol dostum. Chat sizler de görün. Çok sağ olun.
Burada meydan var, mağazalar var, her şey var. Burada bir yaşam var. Burası Enerjisini kendi üretecek.
Var, var.
Elektriğiniz yüzde yirmi daha ucuz olacak.
Bu biraz abartı gibi sanki.
Bu yeni projemizde on bin lira peşinat veren herkes daire sahibi olacak. İnşaata başladık bile.
Ağaoğlu My World Europe.
Bu gerçek video biliyorsun değil mi?
Daire senin.
Ne gerçek bilgi?
O yapılış, binalar yükseliyor ya.
Evet.
Gerçek o.
Minecraft yapamam öyle.
Nasıl yani?
He.
Nasıl yani ya?
He, o gerçek öyle yapıldı.
Nasıl yapılacak ki başka zaten?
Ben ben bir şey demedim ki bunu. Gerçek dedim sadece.
<laughs> Ya tamam amına koyayım İsmet.
Ay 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 Pınar soy.
Hayatımda daha daha gıcık olduğum bir reklam olmadı.
En
Hala unutmadım bu reklamı. Bu reklamı hala unutmadım.
Ay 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 Pınar sosis de alırmış. Alışveriş de yaparmış. Aman da aman canım. Gel bakalım.
Yerim onu ben yerim. Kaç yaşında bu? Yakında otuz iki olacak. Maşallah maşallah. Seni bizim eve götürsem gelir misin? Pınar sosis pişirir misin annemle?
Anneler en çok Pınar sosisi tercih ediyor.
Sen de ne bakıyorsun arkadan abla? Ne yapıyorsun kızım desene.
Pınar sosis pişirir misin
O da böyle yapıyor.
annemle?
Anneler en çok Pınar sosisi tercih ediyor. Ee, karşılığını da alıyor. Türkiye'de en çok Pınar sosis seviliyor ki yeniyor. E, yeniyor ki seviliyor.
Maret daha iyi.
Yerim seni ben yerim. Yerim.
Yılbaşında sevgilinize cep telefonu hediye edin. Nereden bulacağım ben o cep telefonunu? Buradakilerin hiçbiri olmaz.
Ha? Hop birader, nereden bulacağım o cep telefonunu?
Ben ne bileyim ya.
Rahat bırakın çocuğu. Yandex'e aradığınız telefonu yazın, özellikleri fiyatı karşınıza gelsin.
Google'da da var.
<laughs>
Yani bunu bilmem. Ben Chrome.
Chat'te herkes şeye tutuldu ya, telefon fiyatlarına.
Fiyata.
Evet evet.